Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle cebirsel ifadelerle ilgili yeni nesil soru çözümü yapıyoruz. Cebirsel ifadeler dersimizde M A V yayınlarının matematik sahnesi soru bankasından, Hız yayınlarının soru bankasından ve Newton yayınlarının All Star soru bankasından faydalandım arkadaşlar. Bu soru bankalarından sorular derledim. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. beş eşit bölmeden oluşan bir çarkın her bölmesine görseldeki gibi birer cebirsel ifade yazılan düzenek verilmiştir. Çark çevrildikten sonra durmakta ve siyah okun gösterdiği cebirsel ifadeye göre hazırlanan yazılım ile dijital ekran düzenekteki gibi otomatik doldurulmaktadır. Buna göre dijital ekran görüntüsünün iki, dört, yirmi üç gibi olması için okun çark üzerinde hangi renge gelmesi gerekmektedir diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Değişken sayısı maviyle gösterilen kutucuk bizde iki olması istiyormuş. Sonra sabit terimin dört olmasını istiyorum ve katsayılar toplamında yirmi üç olmasını istiyorum. Şimdi değişken sayısının iki olduğu renkleri bir bulalım arkadaşlar. Hangisinde var? Mesela sarıda yok. Bir tane sadece X var. Değişken bir tane. Maviye bakıyorum. X, Y var, Z var. Şurada e, üç tane var. Şöyle yapalım. Şuraya da bir yazalım. Burada mavi şıklarda var mı? Var. Adana elendi. Ee, sonra mora bakıyorum. Mor burası. X var, Y var. Çok güzel. Burada iki tane var. Bu olabilir. Bu olabilir. Sonra kırmızıya bakalım. A, B, A var. Burada da iki tane var. Kırmızı da olabilir. Pembeye bakalım. X var, Y var. iki tane olabilir. Tamam. Şimdi değişken sayısından başka şık eleyemedim. Sabit terime dönüyorum. Sabit terimin kaç olmasını istiyorum? dört. Bakalım pembede dört arkadaşlar. Kırmızı da yedi. O zaman kırmızı elendi. Mora bakıyorum. Burada da dört. Pembe ile mor elimde kaldı. Şimdi neye bakacağım arkadaşlar? Katsayılar toplamı. Katsayılar toplamını bulmamızın iki tane yöntemi var. bir. Değişkenlere bir değerini verip sonucu hesaplamak. iki. Terimlerdeki katsayıları bulup tek tek toplamak. Katsayıları tek tek yazarak toplayalım. Mordaki katsayılar neler? on dört artı beş artı dört. Toplarsak ne gelecek arkadaşlar? on dört, on sekiz, yirmi üç. Cevabımız mor çıkıyor. Pembenin katsayılarını toplayalım. üç artı iki artı dört, altı, üç daha dokuz yapar arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Kitapçı Taci altıncı sınıf All Star Soru Bankası için yukarıdaki kitaplığı hazırlatıyor. Bu kitabın bir tanesinin kalınlığı iki santim ve rafların uzunluğu sırasıyla iki x artı on altı santim, iki parantezinde x artı dört santim ve x artı yirmi altı bölü dört santimdir. Soru bankası raflara dikey olarak konulacağına göre x eşittir altı için kitaplığa bu soru bankasından en fazla kaç tane yerleştirilebilir diyor. Şimdi biz önce bize neyi vermiş? X eşittir altıyı vermiş. Bir değerleri hesaplayalım bakalım.
Şöyle burada x yerine altı koyacağım. Ne olacak burası? yirmi altı, altı daha otuz iki bölü dörtten sekiz santim. Üçüncü raf. İkinci rafta buraya altı koyarsam on olur. on kere iki yirmi olur. yirmi santim. Sonra burada altı yazarsam altı kere iki on iki. on iki, on altı daha kaç yaptı? yirmi sekiz santim yaptı. Şimdi kitabımızın kalınlığı iki santimde. sekizi ikiye bölersem dört tane, yirmiyi ikiye bölersem on tane, yirmi sekizi ikiye bölersem on dört tane olacak. on dört, dört daha on sekiz, on daha kaç yaptı? yirmi sekiz tane arkadaşlar kitap yerleştirebilirim. Uçan balon satan bir oyuncakçı balonları iplerle zemine bağlayarak sergilemektedir. Balonların iplerinin uzunluklarını hatırlamayan oyuncakçı tüm iplerin uzunluklarını birinci balona göre belirlemiştir. İkinci balon birinci balondan yirmi santim aşağıdaymış, yani x eksi yirmi. Üçüncü balon birinci balondan elli santim yukarıda, x artı elli. Dördüncü balon birinci balondan yirmi santim yukarıda, x artı yirmi. Birinci balonun ipinin uzunluğu x olduğuna göre hangisi diğer balonlardan birinin santimetre cinsinden ipin uzunluğu olamaz diyor. Bakıyoruz, x artı elli yeşilin, x artı yirmi turuncunun, x eksi yirmi pembenin ama x eksi elli diye bir uzunluğumuz yok. Ev tasarımı ile ilgili proje ödevi alan Hasan ve Taner kendi aralarında iş bölümü yapmışlardır. Hasan ev tasarımında kullanılacak eşkenar üçgen ve eş kare şekilleri görsel birdeki gibi kesip Taner'e vermiştir. Taner ise Hasan'ın verdiği parçaları aralarında boşluk kalmayacak ve üst üste gelmeyecek şekilde kenarları boyunca görsel ikideki gibi yapıştırmıştır. Hasan'ın kestiği kare şekillerinden birinin bir kenar uzunluğu x santim olduğuna göre Taner'in oluşturduğu tasarımın çevre uzunluğu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi karelerden birinin bir kenar uzunluğu x'miş. Burası x, burası x, x, x. Şimdi bu bir eşkenar üçgen olduğuna göre burası ne oldu arkadaşlar? iki x. O zaman şu kenarda iki x olur. Bu kenarda iki x olur. Toplayalım. iki, dört, altı, sekiz x arkadaşlar çevre uzunluğu. Şekilde birinci kavanoz içinde x adet misket bulunuyorken ikinci ve üçüncü kavanozlar boştur. İkinci kavanoza birinci kavanozdan bir miktar misket aktarıldığında iki kavanozda da eşit miktarda misket olduğu görülmüştür. Son durumda ikinci kavanozdan üç adet misket üçüncü kavanoza aktarılıyor. Son durumda ikinci kavanozda bulunan misket sayısı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi birinci kavanozda kaç tane var arkadaşlar? X tane var. Ben X'ten bir miktar alıp ikinci kavanoza koyduğumda ikisine de eşit miktarda olduğu görülüyorsa arkadaşlar bunun yarısını alıp buraya koymuşumdur. O zaman burada bulunan da ne olur? X bölü iki olur. X'in yarısı x bölü iki. Sonra ne yapacak? Buradan üç tane alacak. Üçüncü kavanoza aktaracak. O yüzden ben buradan üç çıkartırım. X bölü iki eksi üç olur. Bu cebirsel ifadeleri, sözel verilenleri matematiksel cümleye yazmak çok çok önemlidir. Denklem çözmenin temelidir arkadaşlar. Denklemi oluşturmaktır çünkü bunlar. Bir iş yerinde bulunan ve evrakların konulduğu dolaplar aşağıda gösterilmiştir. Bu dolapların her birinde eşit sayıda dosya vardır. Ayrıca her dosyada dörder adet belge bulunmaktadır. Buna göre aynı renk dolaplardaki toplam belge sayısını veren cebirsel ifadelerden biri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi her birinin içerisinde dört tane belge olduğuna göre diyelim ki eşit sayıda dosya var. X sayıda dosya olsun. O zaman her birinin içinde dört x tane belge olacak arkadaşlar. Sarıdan kaç tane var? iki, dört, altı. Yani burada altı kere dört yirmi dört x tane belge olur. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Burada mordan on iki tane var. on iki çarpı dört x yapıyorum. kırk sekiz x olur. Yeşilden üç tane var. üç çarpı dört x'ten on iki x olur. Yeşil Denizli, morlar Adana'yı verir. yirmi dört x Ceyhan'ı verecek sarılar ama otuz altı x olamaz arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Genişliği x santim ve uzunluğu genişliğinin iki katı olan görsel birdeki gibi kapalı olan bir kapı çer-, çerçevesiyle yüz seksen derece olacak şekilde görsel ikideki gibi açılmış. Yani tamamen duvara dayanmıştır. Dikdörtgen kapının çerçevesinin kalınlığı önemsizdir. Buna göre kapının olduğu duvarın kenar uzunluklarını santimetre cinsinden veren cebirsel ifadeyi istiyor benden. Şimdi burası x'miş arkadaşlar. E aynı şekilde buraya da açıldığına göre ne olacak? Bir x de burada olacak. Uzun kenar o zaman ne olur? iki x artı yirmi artı kırktan altmış gelir. Şimdi bakıyoruz bu genişlik uzun kenar dediğimiz iki x artı altmış, iki x artı altmış Bursa ile Ceyhan elendi. Ee, bize uzunluğu hakkında bir şey söylemiş miydi? Ee, uzunluğu genişliğinin iki katı diyor arkadaşlar. E burası x ise o zaman kapının boyu ne kadar olur? iki x olur. O zaman buranın yüksekliği ne kadar olacak arkadaşlar? iki x artı yirmi olacak. Cevabımız Denizli. Şuradaki yirmiyi eklemeyi unutmayın. Bakın öyle de bir şık var. Oraya atlamayın. Sorularımızın sonuna geldik arkadaşlar. Cebirsel ifadeler söylediğim gibi denklemlerin temelini oluşturur arkadaşlar. Aynı konuyu siz yedinci sınıfta da göreceksiniz, sekizinci sınıfta da göreceksiniz ve üstüne artık eklemeler yapacaksınız. O yüzden altıncı sınıfta temelini çok iyi atın. Çok kolay bir konudur. L G S'de de aynen çıkar arkadaşlar. O yüzden cebirsel ifadeleri çok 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 çalışmalısınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.